Ne zaman diye sordum. Biraz önce. Ne zaman dedim? Biraz önce. Ha hocam burası o zaman direkt zaman zarfıdır. Dikkat. Sen artık zaman zarfıdır diyorum. Dikkat. Bak ne zaman dedik? Biraz önce dedik. Dikkat et, gördün mü? Heh. Burası işte zaman zarfıdır. Meseleyi bitirdin işte. Ha hocam fiilimsiye sorduk bak. Bitti. Peki ortak noktası neydi biliyor musun? Fiil veya fiilimsi. Yani fiilimsi olan sözcük de fiile geliyor. Fiil eklerini alan sözcük, yani yordu, mış, ecek, acak sözcük de fiile geliyor. Yani demek ki sen bir yerde fiil gördüğün zaman yapıştır gitsin. Fiilimsi olması şart değilmiş. Yeter ki cevap versin. Geldim. Henüz daha hala sözcükler zaman zarfıdır diyorum. Bak henüz daha hala. Henüz bir iş bitmiş değil değil mi? Bak henüz yapılıyor yani. Bir zamanı var. Zaman içerisinde yapılıyor. Daha henüz anlamında değil mi? Henüz. Peki hala hala devam ediyor yani henüz bitmedi. Zaman devam ediyor anlamı var. Bu yüzden dolayı zaman zarfıdır değerli arkadaşlar. Bak şimdi. Onlardan hala bir haber çıkmadı. Ha şimdi bakıyorum. Burası hala her zaman ne olursa olsun. Ne zaman bir haber çıkmadı diyorum. Ne zaman bir haber çıkmadı? Ha hala bak. O zaman burası benim direkt zaman zarfımda geç. Ha sorularda çıkar. Ama fazla çıkmaz. Genellikle bu şekil olur. Zaman zarfı. Peki geldim. Sonuçlar daha kesinleşmiş değil. Henüz kesinleşmiş değil anlamı. Burası benim zaman zarfımdır. Dikkat. Zaman zarfı. Arkadaşlar ne anlattım? Dedim ki fiil ve fiilimsi ne zaman sorusunu sorarsam ben cevap alırsam zaman zarfı diyeceğim. Ha. Peki ben sana şunu söyleyeyim. Zaman zarfının içerisinde zaman var mıydı? Vardı. E, zaman varsa sorusu da ne zamandır dedim. Sonra geldik dedik ki henüz daha hala sözcüklerinin biz bunlar ne dedik? Zaman zarfı dedik. Çünkü zaman bildiriyor dedik. Değerli arkadaşlarım. Şimdi ben de şu tahtayı şöyle bir içerisine alayım. Mavi kalemle güzel bir not olsun. Şöyle bu şekilde yapalım. Değerli arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.